Sevgili balık burçları, hepinize saygılar sunuyorum. Bugün Perşembe dört Kasım günündeyiz. dört Kasım on bir Kasım arasındaki yıldızname bakımlarınıza başlayacağım. Kısa sürdüğünü düşünebilirsiniz. Biraz evet kısa olacak ama mecburum dostlarım. üç dakikalık bir video çekmeye mecburum. Zira burada yükleme sorunu yaşıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığımda Bismillahirrahmanirrahim. Balık burçları. Ya eyyühen nebiyyü cehidül küffara vel münafıkune vafuz aleyhim ve nevahum cehennemi ve bil masir. Tevbe suresi yetmiş üçüncü ayeti okudum arkadaşlar. Şimdi eh, evet diyor ki burada ey Nebi Zişan, küffar ve münafıklarla cihat et ve onlara ağır sözler söyle. Onların mevaları cehennemdir. Orası ne çirkin bir yerdir denildi diyor arkadaşlar. Sizin hayatınızı cehenneme çeviren birileri var. Size iftira atan birileri var. Mücadele etmeniz gereken bir haftadasınız balık burçları. Gizli düşmanlara dikkat edin diyorum. Bir de gerçekten dünyaya on kere gelmeyeceksiniz. Kendi hayatınızı yaşayın. Kendi dünyanızı oluşturun. Özellikle ben maddi konularda size çelme takmak isteyenler olduğunu düşünüyorum. Bu miras olayı da olabilir. Lütfen onlara karşı dikkatli olun ve kesinlikle onlara fırsat vermeyin. Aynı zamanda şimdi yaşamanızı istiyorum. Anda kalmanızı, bu anı yaşamanızı istiyorum. Çünkü ne kadar gerçekçi olursanız o, o insanlarla mücadele etme gücünüz o kadar yüksek olacaktır sevgili dostlarım. Ve e, Ya Hasip zikrini vereceğim. Videonun altına yazacağım arkadaşlar. bin dört yüz kere Ya Hasip zikrini çektiğinizde düşmanların kötülüklerinden ve zor durumlardan kolaylıkla sıyrılabileceksiniz. Yani sizin yaptığınız bütün iyilikler önünüze iyilik olarak gelecek demektir. Bir de istiyorsanız olumlama vermek istiyorum. Ee, evet, varlığımın tüm boyutlarında olumsuz olarak beni etkileyen tüm enerjilerden arınmayı seçiyorum. Şimdi ve bütün zamanlarda. Bunu her gün üç kez söyleyin bir hafta boyunca. Bunu da yazacağım videomun altına. Bu haftaki uğurlu sayınız üç ve uğurlu renginiz beyaz. Seviyorum sizi. Hoşça kalın, dostça kalın.